Yeni bir günden hepinize günaydınlar arkadaşlar. Ee, şimdi ben e, sabah bir telefonla uyandım. Vallahi lafa da böyle gümbür diye de girdim ama sabah bir telefonla uyandık. Mikail açtı telefonu. Arayan Şeref. Doğum başlamış kızlar. Tabii ben elim ayağım titredi. Hemen böyle yataktan fırladım. Ee, hemen direkt ilk otobüs saat kaçta? on biri on, on bir çeyrekte mi araba? Nursel. Heh, şimdi hazırlandım. Ee, gelişmeleri ben size bildireceğim zaten. Ee, teyze olmaya İstanbul'a gidiyoruz. Heyecanlıyız. Yelda'nın da böyle eli ayağı titriyor. Hiçbir hazırlıksız gitti zaten hastaneye. Ee, ben size böyle kısım kısım çekim yapacağım. Allah'ım bir avazda kurtarsın. İnşallah doğumuna da yetişirim. Buradan Nazil, e, buradan, ay buradan diyorum, Nazilli'den İstanbul on saat. Böyle arkadaşlar, şans dileyin. Görüşürüz.
Şimdi İstanbul'a giriş yaptık. Ee, bir yarım saat sonra terminalde olacağım. Yani şuraya gelene kadar Yelda ile sürekli iletişim halindeyim. Ee, şu anlık genel durumu iyi. Gittiğim zaman zaten e, orada da sizinle bir araya geliriz. Yine e, konuşuruz.
Ee, Koç Üniversitesi Hastanesi'ne geldik arkadaşlar. Şimdi bacımın yanına gidiyorum. Kızlar, o kadar heyecanlıyım. O kadar heyecanlıyım ki. Hadi geçelim. <laughs> Ay baba dayı. Benim yavrum kızı. Arkadaşlarım, doğuma yetiştim. Şükürler olsun. Şu an sancıları geliyor yavrumun. Yelda Hanım. Herhalde doğum büyük bir ihtimalle sabahı bulur değil mi? Açılması falan yok arkadaşlar. Çok az. <laughs> Korkma korkma. Korkma, her şey çok güzel olacak. Doğumu da arkadaşlar bu odada gerçekleşecek. Şimdi Zehra da Ela'yı uyuttu değil mi? Sen doğumdan sonra odaya geçeceksin. Ee, Zehra, ben yanındayız. Cümbür cemaat. Ne yapacağız Yelda? Doğuracağız İnşallah.
İnşallah.
Ay annem benim.
Ben hiç kendime güvenmiyorum ama.
Niye? Sen çok azimli bir kızsın.
Hmm.
<laughs> Kız bu ne süs, doğuma geldi.
<laughs> Ay bu kız beni öldürecek yemin ederim. Doğuracağız değil mi?
Tabii ki de.
Doğuracağız değil mi?
Tabii ki de.
Hadi inşallah. Hoş geldin.
Hoş buldum.
Çok teşekkür ederim her şey için.
Ay oğlum.
Allah razı olsun.
Ay karnımız gelecek ya.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Karnımız gelecek. Nasıl gidiyor? Ne kadar şanslısınız şu an.
<laughs>
Niye? Ha? Çok özeniyorum size.
Aa, sen dünyanın en güzel şeyini dünyaya getireceksin.
Tabii ki, tabii ki. Aynen öyle.
Nasıl da bastırdı yavruma.
Oh. Geldi mi?
Kıyamam. Neyse. Ağlama kız. Niye ağlıyorsun?
Ağlamıyorum.
He?
Ağrı geliyor.
<laughs> Ağrı mı geliyor?
Ay.
İki aydır valizi hazırla hazırla diyorum. Bugün sürpriz.
Ama kıyafetleri yıkayıp ütüledim. <laughs>
Allah'tan onu yapmış. Allah'tan onu yapmış. Kendisine hazırlığını bugün yaptı. A V M'de aldın değil mi pijama takımı?
Aldım. Bugün aldım. Bugün hastane çantasını hazırladım.
Bir de ha, bugün bugün hazırladı kızımız. Ee, bir de e, reflü yatağı almış. Yok reflü reflü yatağı almış çocuğa.
Reflü yatağı.
Yataştaki çocuk işte övüyormuş, şöyledir böyledir. Bu demiş ki ben demiş bunu alıp gideceğim hemen. Ya bu aceleniz nedir deyince Yelda Hanım.
Ben bugün doğuruyorum da dedim.
Duygularını alayım.
Duygularım çok karışık abla şu an.
Darmadağın, duygularım darmadağın.
Çok heyecanlıyım ama bir yandan da saf gibiyim. Böyle çok değişik bir duygu ama çok güzel bir duygu. Yani tarif edilemez. Allah isteyen herkese nasip etsin inşallah.
Hadi inşallah. Düşeceksin, ver elini. Ver elini. Allah bu hareket çok iyi geliyormuş. Pilates topunun üzerinde.
Hmm.
Bak spor bile yapıyor.
Hmm.
<laughs> Geldi mi? Sancı gelince böyle mi yap dediler sana?
<laughs>
Böyle sancıdan dolayı mı bosuluyor?
Oh, bilmiyorum yani şu an çok düzensiz gidiyor.
Abla çay kahve bir şey ne istiyorsun?
Çay.
Çay mı? Aşkım sen bir şey istiyor musun?
Çay.
Tamam ben bir şey yapayım. Kafeterya falan ineyim geleyim.
Bak tatlı filan.
Başka bir şey istiyor musun? Sandviç mandviç bir şey alayım mı? Aç kalma ama.
Çayın yanına sen bir çikolata alsana.
Şeyler vardı ya. Kraker, bisküvi bir sürü şey almıştık biz.
Şuraya koydu Zehra.
Onların hepsini.
Var mı?
Şuraya koydu.
Tamam.
Hepsini götürdük mü biz onları?
Tamam bakarım. Tamam tamam.
Ha.
Tut elimi.
Buraya mı koyuyorlar?
Tamam tamam sen sadece çay getir şey sana
Ha.
Dur emin olayım da.
zahmet. Ay. <laughs>
Biz böyle bir yürüyüşe çıktık. Akşam yürüyüşüne.
Spor yapıyoruz.
Güldürüyorum bir taraftan. Ee, bir de herhalde hastanede tek doğum yapan bu mu bilmiyorum. Kimse de yok bu katta.
Hmm.
Yürüyeceğiz artık böyle.
Ha?
Yürüyeceğiz.
Yürüyeceğiz.
Dön yavrum. Abla diyor sancım varken ne olur diyor bana bir şey söyleme. Çok geriliyorum o zaman. Ay yetiştim vallahi kızlar.
Oh.
Sürekli aradım. Sürekli. Doğurdu mu? Ne yaptı? Ne etti? Böyle karışık duygular içinde bir gördük, bir ağlaştık. Sen niye ağladın kız beni görünce?
Ne bileyim ne bağlayasım varmış zaten.
Kıyamam sana yavrum.
Ay. Ay.
Hem anneanne oluyorum, hem teyze oluyorum Yelda.
Anneanne mi?
Hı hı.
Anneanne olmak için biraz fazla gençsin.
Olsun.
Bir ben mi varım ya?
Tek doğum yapacak olan Yelda mı?
Evet. Başka yok.
Hadi ya.
Baştan teksiniz.
Yine farkını ortaya koydu.
Ya.
Hastaneyi kapattı.
Keşke biri olsaydım.
Değil mi?
Birlikte yürürdük burada.
Beraber yürüdük biz bu yollarda. Her şey güzel olacak. Hem doğumumu yaparım hem de çizimi yerim.
Hmm. İki dakikan var. Soru soracaksın şimdi soru soru sonsuza kadar.
İki dakika mı? İki dakikaya mı düştü?
Hmm. Hmm.
Nasıl, nasıl bir sancı?
Oh. Böyle.
<laughs> Ay yerim ben seni. O nefes şeylerini yap.
Oh.
yedi sekiz saniye sürüyor mu sancı?
Ay çok zormuş.
Ha?
Çok zormuş. Vallahi bıktım.
Kız ne bıktın daha dur.
Hmm. Daha ne? Ben çek çekeceğimi çektim ben şu an.
Ne? Daha yavrum, daha,
Benim için doğum bitmiştir.
daha başındayız.
<laughs> Hı?
Başında.
Bir artış var mı?
Var. Hatta bir an ön, biraz önce bayağı kötü geldi.
Nerede peki?
Ben ilk defa böyle gözümü yaşarttı diyeyim.
Hmm.
Şey, saniye şeyleri azaldı ama.
Ya.
Hmm, yani resmen bir
Aralıkları değil mi?
Evet.
dakikam bile yok yani dinlenmek için.
Hmm.
Ama açılma da yok.
Daha ama var vakit. Onun için erken.
Var değil mi?
Tabii tabii. Her şey normal gidiyor, merak etmeyin.
Öyle mi?
Hı hı.
Ha, tamam.
Ay.
Peki bir on dakika daha e, top üstünde durun, sonra Neste'ye bağlayayım, olur mu?
Ay gene mi?
Evet ama bebişkomuz için.
Peki.
Aynen.
Bebişimiz için gerekli.
Ay, hemşireler de bir tatlı kızlar. Yelda bu hastane süper. İlgi alaka.
Burada doğru. Oh.
Aman top neye iyi geliyordu?
Şey, bebeğin çıkacağı pelvis şeyler var ya, kas sistemi mi deniyor?
Ha. Ha. Çatı.
Onu, evet, onu açmaya yarıyor. Ee, bu şekilde aslında onu açmak için yardımcı oluyorsun dışarıdan. İşte merdiven çıkmak, yürümek, topun üzerinde böyle hareketler yapmak. Bir de işte sancı gelince bunun üzerinde zıplamam gerekiyormuş. O da bebeği aşağı itiyormuş. Bebeğin aşağı kafasının yerleşmesine sağlıyormuş galiba, öyle bir şey. Yanlış hatırlamıyorsam, şu an yanlış da söylemiş olabilirim yani. Doktorlar bana gülmesin. <laughs>
Garip bir duygu içindeyim. Dayan yavrum dayan.
Ah, ben şu aralıkta bir lavaboya gideyim.
Dayan. Şey tamam, bir de sürekli böyle çişi geliyor gibi bir hissiyat da var.
Oh.
Hadi kalkalım.
Yani.
Arkadaşlar saat üçe geliyor. Artık sancılara dayanamadım. Doktoru da işte iki santim açılma oldu. Şule Hoca işte zaten hep iletişim halindeler, ebe filan. E, epidural doğru kullandım herhalde. Şimdi onu yapacaklar Yelda'ya. Ağrısını birazcık hafifletecek. Azıcık uyumak istiyor. Şimdi Şeref de bir dışarı çıkayım abla dedi. Bir beş on dakika sürermiş herhalde. Ben zaten buradayım, ayrılmıyorum. Şuram sıkışıyor, inanır mısınız? Allah'ım, Allah'ım sen kolaylık ver. Böyle işte arkadaşlar. Saat üç ettik. Sabah da ederiz. Yüzde yüz. Ama azıcık uyusa çok rahat olacak. Onun için azıcık böyle çok uykusu var. Aşırı derecede. Böyle.
Tamam, basabilirsin.
Basabilirim değil mi?
<laughs> Büyük bir zevkle. <laughs> Ay.
Tamam ama Neste değil.
Nerede?
Tamam, Neste'de kalacağız.
Tamam, okey. Anlaştık.
Görüşürüz.
Şimdi ebe geldi, muayene etti. yedi santim açılma olmuş. Nasıl yüzümüz güldü var ya, anlatamam. Normalde öğlenim olacaktı. Bakalım bebek birazcık daha aşağı insin. Babamızın son halini göstereyim size.
Baba yorgun.
Baba yorgun, baba bitti. Uyumayacağım demişti ama bak dayanamadı. Şimdi Yelda da fotoğrafçısını arıyor. Artık doğum yaklaştığı için. Vallahi N S T'yi de kapattılar. Bizdeki durumlar böyle. Aşkım
Ah, aşağıya yapıyor.
baskı mı yapıyor? Doğum yapacak arkadaşlara ne demek istersin?
Normal doğum yaptım.
<laughs> Hayır öyle. Niye öyle diyorsun? En güzeli normal doğum. Yata yata doğuruyorsun Yelda yine.
Vallahi çok kötü oldu ya.
Vallahi kızlar meğersem bu e, neydi adı unuttum.
Epidural.
Ne kadar iyi bir şeymiş bakın. Böyle doğuruyor. <laughs> Ama tabii bir son dakikalarda.
Uyuyor uyuyor.
Aynen aynen. Bir son doğumda birazcık şey olursun.
Ay sonsa çekerim.
Sonda birazcık azıcık şeyin olur.
Ama devam etmesin yani.
Doktorun
Çok zor.
doktorun talimatlarıyla, ıkınma talimatlarıyla Allah büyüktür yavrum. Allah kimseyi burada koymasın. Zor arkadaşlar, normal doğum zor. Aferin kız, sen nasıl sezaryen'i iyi ki istemedin, diretmedin.
Diretiyordum.
Kim seni vazgeçirdi?
Herkes <laughs> ısrarla hayır dedi.
<laughs>
Bana kalsa ben çoktan yapmıştım. Çekecek bir şey değil gerçekten.
Uykun var mı yine?
Var böyle bir gözlerim kapanıyor.
Doğumdan sonra da öyle güzel uyku geliyor ki Yelda.
Ne?
Hemen basıyor. <laughs>
Müptela oldum şu an.
İki gün hastanede yatıracaklarmış.
Kaç saatim var? Değişir ama doğum için.
Ne yok? Doğum için bir daha söyleyeyim.
Kaç saatim var sizce ortalama?
Kaç saatiniz var? İnanın ki çok değişebilir.
Ha,
Yani tam açıkta bile iki üç saat bekleme payı var.
ha,
O yüzden
bilemiyorum.
ben yine sizinkinin doğuma şeyiyim.
Bence de kasıklarımda ağrı var. O altmış üç mü? <laughs> Ana epidurali bulandan <laughs> şey olsun.
<laughs>
Biraz olsun gerçek Allah bir ne şey varsa kabul etsin.
Şey, suni sancı verdi ya şimdi sana.
Ha?
Suni sancı verdi ya.
Ha.
O doğumu daha hızlandırıyor.
Ha.
Evet.
Yani o yüzden altmış üçe çıktı. Yani şu an epidural olmasaydı
Aa, epidurale mi bağlamış oldum? Yok, evet.
hadi yüzdün yüzdün kuyruğuna geldik.
Vallahi öyle.
Vallahi.
Gerçekten. Şu an mesela yüzde kaçını bitirmiş oldum doğumu?
Daha çok demek isterdim ama daha.
seksen. Daha var mı?
<laughs> Ha tabii hızlı ilerleyeceği anlamına gelmiyor bu.
Daha var.
Bir bakmışsınız hızlı ilerlemiş, bizi şaşırtmış ufaklık.
Ha.
Fotoğraf çekimi için de Yelda birisiyle konuşmuştu. Şimdi o hanımefendi geldi.
Göbeğini alalım.
Fotoğraflarını alıyor Yelda'nın.
Sen hem destek al, al oradan hem yürüt, olur mu? Üst taraftan tutma.
Buradan.
Siz hareket edin, yürüyün. Bana şey yapmayın. Ama ilerleyin siz.
Ay, ayaklarım çok kötü.
Doğum az kaldı.
Çok heyecanlıyım ya. Ama o kadar enerjim yok ki. Niye böyle oldu? Her şey olduk. Çocuk gelmeden bizi dövdü. Ağlıyor mu?
Suni sancı verdiler ya. Uyuyor musun?
Ha?
Uyuyor musun?
Uyumuyorum da ağrım var.
Ee, doğum yaklaşıyor.
Epidurale rağmen ağrım var.
Tabii ki canım, azıcık onu hissedeceksin. Sen geç biraz hava al istersen. Volta at. <laughs> Vol Tespihin var mı?
Tabii. Yani şunu oldu herhalde.
Kırıldı.
Kırıldı mı? Annem. Oh.
Hmm.
Ben de makyaj yaptım.
Ha?
Yeğenimden gidiyorum.
Aa.
Rimel sürdüm.
Makyaj yapmış.
İyi yaptı, fotoğrafımız da geldi.
Tamam, hadi tutun şerefe ver ya.
Allah seni.
Çocuk da uyumazsın derken ben de bayılmışım ya.
De.
Elay'la bir çorba savaşları yaptık.
Öyle mi?
Doğuma çok az kaldı. Şimdi doktoru geldi. Ee, bir suyunu şey yapacaklar. Suyunu ne yapacaklar? Suyunu işte akıtacaklar. <laughs> Öyle söyleyeyim ben size. Anlamadım. Ben yanına gireceğim. İzin aldım. Ee, veya babası da girmek isterse babası girer artık ikimizden biri.
Şimdi bebeğin geçebileceği bir açıklıkta başının geçebileceği bir, bir
Allah'ım hadi inşallah.
Kaç santim?
açıklıkta sadece ıkınarak onu vajinaya doğru çıkar, göndereceksiniz. Sonra zaten kafası çıkınca da hekim hanım alacak onu. Efendim?
Çok ağrıyacak.
Ayşem bitti git. Son bir hadi gayret.
Yani şu büyük sancılardan daha çok ağrımıyor diye biliyorum.
Öyle mi?
Kendim doğum yapmadım ama e, tecrübelerime dayanarak
Ha.
Ha gayret.
söylüyorum.
Son, son bir şey.
Aynen.
Aha. Şimdi ıkınmayı nasıl yapıyoruz?
Son bir nefes.
Ağrı geldiğinde hemen gelir gelmez başlamayın ıkınmaya. O tap noktasına, o pik noktasına gelinceye kadar bekleyin. İyice kasılmanız kuvvetlendi ve suya dalıyormuş gibi derin bir nefes alacaksınız.
Korkma korkma bitti. Bitti son.
Olabildiğince uzun e, tutmayı, hemen vermeyin nefesinizi. Onu ıkınarak yavaş yavaş da verebilirsiniz. Tamamen ıkınmanız, hani dayanıncaya kadar ıkınıp ondan sonra da nefesinizi verebilirsiniz. Bir iki pratik yapalım şimdi sizinle. Bunları kendinize doğru çekerseniz çenenizi de şöyle birazcık öne, e, göğsünüze doğru alırsınız. O zaman karın kaslarınızı daha çok aktif kullanırsınız ve bebeği itmeye yardımcı olursunuz.
Hı hı.
Ayşem emin misin? Kalmayalım mı hiçbirimiz?
Ben. İkimizden biri kalsın.
Hı.
Manevi.
Birimiz kalalım mı?
Şu an ağrınız var mı?
Yelda bizi odadan çıkarttı. Şimdi böyle ebeler ıkınma şeyi yaptırıyor, hareketleri. Şeref de böyle lokum yaptırmış şimdi. Muhammed de getirdi arkadaşlar. Şu kapının arkasında bekliyoruz. Arkadaşlar tam on bir sıfır altıda bebeğimiz dünyaya geldi. Kapının önünden bir an olsun ayrılmadım. Sadece aslında ben de duracaktım ama son anda abla dedi sen gelme içeri. Dışarıda bekledim. Dokuz doğurdum, öldüm, bittim. Çok farklı bir duygu, çok karışık bir duygu. Keşke anneciğim de görseydi. Dualarınız için, e, o güzel mesajlarınız için de hepinize çok teşekkür ediyorum. Bebeğin durumu da gayet iyi. İnşallah şöyle bir gördüm resminde. E, annenin durumu da iyi. Birazdan yanına giderim. Görüşürüz.
Siz?
Bakın Muhammed amcası şöyle hemen bir pasta almış aşağıdan. Mum da almış. Doğum günü değil mi? <laughs> Ay vallahi Allah razı olsun. Allah bin kere razı olsun. Eşinden de, Zehracığımdan da, kendisinden de. Sabahtan beri, dünden beri onlar da buradalar. Diğer odada yattılar, uyudular. Allah razı olsun. Böyle kızlar, pastamızda, lokumumuzda. Bakın. Al bir tane, al al. Dur, dur ben de yiyeceğim hemen bir tane.
En çok biz hak ettik. En çok biz hak ettik.
Ay vallahi kızlar, şükürler olsun. Yavrum benim, gel.
Heh, hadi bakalım, kurtuldu. Şükürler olsun. Aşkım, aferin kız sana. Aferin sana.
Bir çocuk çıkardım ya.
Sen ne güzel doğum yaptın öyle ya.
Çok güzel bir çocuk ya. Dünya tatlısı.
Vallahi.
Bir şey soruyor beyefendi ama çok bildiğim bir şey değil.
Hadi bakalım.
Benziyoruz mu?
Evet, çok.
Şeref sana çok benziyor.
Değil mi ya?
Sana çok benziyor.
Ağlarım.
Yelda, Şeref doğurmuşsun.
Ne küçük şereflisin ha?
Küçük Şeref.
Kocamı doğurmuşum.
Küçük Şeref doğurmuşsun.
Dur bir bakayım sana şöyle.
Cidden bence de çok benziyor.
Değil mi?
Evet, çok benziyor.
Baksana kirpiklerine.
Ay surata bak, dudağı sarkıtı verdi.
Ben size dedim sarışın olacak diye bana inanmadınız. Ne oldu şimdi? Ha.
Sarkıtı verdi dudaklarını, şuna bak.
Ay. Ağlayacak mı?
Mis koku, mis koku.
Ağlama ne olur.
Saat on iki çeyrek geçiyor. Bebeğimiz tam dört kere annesini emdi. Fakat çok uykucu bir bebek. Yani uyandıra uyandıra emiyoruz. Yavrum benim çok tatlı teyzeleri o kadar tatlı ki maşallah. Rabbim bu duyguyu isteyen tüm anne ve babalarımıza da nasip etsin. Çok güzel bir şey. Ee, çok mutluyuz. <laughs> Ya bir de öyle bir şey oldu ki doğum yaptı ya, hepimize böyle bir rahatlık geldi ve bir ağırlık geldi. O hepimiz böyle yani direkt uyku ve ben, e, işte bu odaya geldikten sonra, doğumdan sonra bayağı bir uyumuşum. Aşırı derecede baş ağrım vardı. Kendimi çok sıktım herhalde, çok stres. Dışarıda beklerken ağla mağla filan derken ama hep mutluluk gözyaşlarıydı. Allah'ım hep mutluluk gözyaşları versin hepimize. Kardeşim kurtuldu. Bebeğine kavuştu. İkisi de çok sağlıklı. Allah'ıma şükürler olsun. Sağlıklı bir şekilde de taburcu olurlar. Ee, şu an emzirmekle meşgul kendisi. Şu an annesi emzirmekle meşgul. Uyuyor. İşte biz de uyandırıyoruz. üç saatte bir emmesi lazım arkadaşlar. Ee, genel kontrolleri falan da yapıldı. O kadar çok mesaj geldi ki Instagram'dan, YouTube'dan da aynı şekilde arayan, soran, e, güzel dilekleri, dileklerde bulunan herkese çok teşekkür ederim. Çok sağ olun, çok var, var olun. İyi ki varsınız. Allah'ım isteyen herkese de nasip etsin. E, Yelda'ya hiçbir şekilde benzetemiyorum. Yelda'ya hiç benzememiş hiçbir şekilde. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Yarın görüşürüz. Sizleri seviyorum.